Yanımdaydınız zaten. Tunca abi şey, şey, çok, çok güzel. Hemen, şey. hemen çok güzel. Nasıl güzeldi. durumu? Efendim gördünüz mü? Ben haberdim. O da geriye, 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 zaten. Geriye. Evet. Gayet iyi durumu. Büyük ihtimalle yarın ameliyata alacaklar. Ee, Arkadaşlar aşağıda otursun hep beraber. Şu anda gayet iyiydi. Evet. Tabii Yazindir. ki morali bozuk. Yani söylenecek çok fazla bir şey yok. Dedim ki bir yarın herhalde bir ameliyatı alacaklar. Efendim son zamanlarda tehditler de alıyordu. Yani kendisi bununla ilgili bir şeyler söyledi mi size? Birinden şüpheleniyor muymuş? Hiçbir bilgim yok. Ben sadece durumdan dolayı kardeşimin yanındaydım. Peki. Siz yıllarca birlikte oynadınız efendim. Yani ilk gelen de siz oldunuz. Kardeşim yani. o benim. Beraber çok güzel şeyler yaşadık, üzüntüler de yaşadık. Hı hı. Duyduğum anda hemen zaten yanına geldim. Dedim ama durumunda demiş, bir kötülük yok şu anda değil mi? Yok çok ciddi bir şey yok ama büyük ihtimalle yarın bir operasyon geçirecek. Dediğim gibi söylenecek çok fazla bir şey yok. Bunun üzerine yorum yapmak da istemem. Hem üzüntülüyüm hem de sinirliyim. Ee, o yüzden de e, şu an durumu gayet iyi. Biraz keyfi yerinde değil, moral de bozuk. Umarım çok bir an önce veririz. sağlığına kavuşur. Teşekkür ederim. Çok teşekkür